Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kar küresi yapacağız. Annemle birlikte. İki tane kavanoz gördüğünüz için iki tane kardeş olduğumuz için iki tane kavanoz.
İki tane yapacağız yani, değil mi?
Evet.
Ben yapacağım.
Evet. Bunlar da içine koyacağımız malzemeler.
Malzeme.
Biz böyle çam ağacından bunları kopardık. Değil mi?
Evet.
Bu hediye paketlerini de kopardık.
İki kapatlı.
Evet.
Bir de böyle evimizde simler vardı.
Evet.
Şimdi
Bir tane slime yapmıştık ama slime yapamıyoruz. Biz de kar küresini kullanalım.
Simler bu şekilde.
koyayım. Koy.
Evet, kavanozların içini kapağını açacağız.
Böyle koy.
Bunları yapıştıracağız. Sonra içine sim dökeceğiz ve suyla dolduracağız.
Evet. Evet.
Evet, şimdi başlayalım. Evet, şu anda kapağımıza yapıştırdık.
Yap. Evet.
Böyle bu şekilde.
Çok güzel oldu.
Evet, silikonla yapıştırdık. Tabii siz böyle su bazlı yapıştırıcılar var, suya dayanıklı. Onları da kullanabilirsiniz.
Eğer siz de evdeyseniz bunları yapabilirsiniz.
Evet. Şimdi kavanozun içine simimizden koyuyoruz.
Koy anne.
Bir miktar.
Bir miktar. Diğerine ben.
Yani bir tatlı kaşığı olabilir.
<laughs> Tatlı kaşığına benziyor.
Bir çay kaşığı da olabilir.
Evet.
İsteğe bağlı. Ne kadar istiyorsanız o kadar olabilir. Normalde buna gliserin de kullanılıyor ama biz şu an evimizde yok, kullanmayacağız.
Ben yapacağım.
Evet. Evet, simimizi kattık şu anda içinde. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ama isterseniz biraz daha katabilirsiniz. Aslında biraz daha katalım. Çok az olmasın.
Evet. Çok az olunca da iğrenç olur.
İstiyorsanız evinizde varsa Hindistan cevizi de yapabilirsiniz. Hindistan cevizinin taneleri kar şeklinde daha da güzel olabilir.
Ya da
Şu an biz bu şekilde deneyeceğiz.
ben büyüyünce mısır da katabilirim.
Hindistan cevizi de katabiliriz. Kapağı da böyle yapıştırdık.
Evet.
Bu mama kapakları var. Mama kavanozları. Onları atmamıştık. Ondan yaptık.
Evet, kardeşim çok yiyordu. Hatta ben çok yiyordum orada.
Evet. Evet, şu anda suyu doldurduk. Bakın gördüğünüz gibi.
Sıcak su diyebiliriz.
Ben hatta biraz daha katacağım ya.
Kat bence.
Fazla olsun.
Evet. Fazla olunca da.
Daha güzel görünür.
Evet.
Böyle kattık. Zaten bunu çalkalayacağız.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Bu şekilde ters çevireceğiz. Ve içine kapağı kapatacağız.
Şu an Ay Baba da.
Evet, şu anda kapağı kapattık. Noel babamız içinde, hediye paketimiz de içinde. Bakın böyle çalkalayalım. Şu an kar yağıyor gibi.
Harika bir görüntü var. Değil mi? Oldu mu?
Evet oldu.
Dilerseniz siz kavanozun üstünü ya da bu yanlarını, kapak kısmını süsleyebilirsiniz.
Süsleyebilirsiniz. Peki Noel Baba süsleri yapabilirsiniz.
Evet.
Çünkü yılbaşı yaklaşıyor.
Çok güzel oldu bak. Net görünüyor.
Evet çok güzel.
Ben çaklayacağım.
Normalde bunların süsü 70 liradan daha fazla bile 125 lira, 150 lira civarlarında var. Ben baktım. Siz küçük bir maliyetle bunu yapabilirsiniz çocuğunuz için.
Tabii yılbaşı yaklaştığı için bütün marketlerde, pazarlarda yılbaşı hediyeleri var, süsleri var.
Evet. Beğendiyseniz videomuza beğeni koymayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Bay bay.
Bay bay.